Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, Bafra Kızılırmak Anaokulu'nu ziyaret etti. Çevre bilinci, çöp atık ve geri dönüşüm konularında uzun soluklu çalışma yapan Bafra Kızılırmak Anaokulu Eko Timi bu ayki etkinliklerinde Başkan Şahin'le bir araya geldi. Başkan Şahin'i karşılayan minik öğrenciler kendi yapımları olan bir hediye takdim etti. Daha sonra öğrencilerle bir araya gelen Başkan Şahin'e koordinatör öğretmenler Şenur Koç ve Ülkü Arslan tarafından Bafra Kızılırmak Anaokulu'nun 2015-2016 eğitim ve öğretim dönemi Eko Okul Eylem Planı hakkında bilgi verildi. Etkinlikte Okul Müdür Yardımcısı Elif Değirmenci ve Bafra Belediyesi Basın Halkla İlişkiler Müdürü Ramazan Yaman da hazır bulundu. Öğrencilerin bu tür uygulama çalışmaları ile erken yaşlarda eğitilmesinin önemine değinen Belediye Başkanı Zihni Şahin, burada kazandıkları alışkanlıklar onları yaşamlarının her döneminde etkileyecek ve başarılarına katkı sağlayacaktır. Doğanın korunması tüm canlıların sağlığı için yapılabilecek en önemli şey. Toplumda herkesin konuyla ilgili bilince kavuşturulması için belediye olarak değişik faaliyetlerde bulunuyoruz. Bazı davranışların alışkanlık haline dönüşmesi zaman alıyor. Küçük yaşlarda çevre bilincine kavuşmak önemli. İleriki yaşlarda bu alışkanlıkları kazanmak hiç de kolay olmuyor. Bu nedenle güzel davranışların alışkanlık haline gelebilmesi için okul öncesinde eğitime başlanması gerekiyor dedi.